Fakirhaneyi nasıl buldun delikanlı?
Ne fakirhanesi? Muhteşem bir yer burası. İyi ki geldik babaya, süper.
Legolardan köprü ha?
Komik ama çok mantıklı değil mi? Kabul et.
Ettim. Ben ettim de. Hı?
Diğerlerini de ikna ederiz, merak etme.
Şu bütçe işi de hallolursa eğer. Değil mi?
Ya ufak ufak bile başlasak bir şeydir.
Sadece başlamakla olmaz. Bu iş bitmeden, senin şu manzaranın önüne bir tane köprü dikmeden bu iş bitmez Tekin.
Maç başlıyor.
Önce şu maçı kazanalım da gerisi kolay. Nerede bu kumanda ya? Sesini açalım.
Başladı ve maçın başlama düdüğüyle de İnönü'de yer yerinden oynuyor sayın seyirciler.
Sağa geç, sağa geç.
Beşiktaş maçı fırtına gibi başladı.
Yürü be.
Tayfur'un pasında İbrahim. İbrahim ceza sahasına giriyor. Ceza sahasına girmeden ortasını yaptı.
Ver, ver. Orta geliyor, geliyor orta.
Top çekti. Şut ve gol! Ve gol!
İşte gol, gol, gol geldi, gol geldi.
Ve gol! Gol! İnanılmaz attı. Beşiktaş 1-0 öne geçti.
İşte bu be kardeşim.
İbrahim soldan ortasını Ramos yerden etkili 1-0 öne geçirdi.
Kartal gol gol gol, Kartal gol gol gol, Kartal gol gol gol, Kartal gol gol gol.